Bugünkü tarifim kremalı mantarlı tavuk sote tarifi. Malzemelerimi söylüyorum. Bir paket tavuk göğsü, kuşbaşı doğranmış. Bir adet yeşil biber, bir adet kapya biber, bir adet kuru soğan, bir, bir paket bir su bardağı sıvı krema, elli gram gavcar mantarı, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı köri, bir çay kaşığı da tuz. Şimdi bir yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum tavaya. Ondan sonra gavcarları ekliyorum. Suyunu çekene kadar gavcar mantarlarını pişiriyorum. Evet, mantarlar suyunu çekti. Şimdi de tavuk, kuşbaşı doğradığım tavuğu ekliyorum. Tavuk göğsünü de ekledim. Bunları beraber böyle pişiriyorum. Şimdi tavuklar sotelendi. Şimdi de bir adet kuru soğan ekliyorum. İnce doğranmış. Bir adet de yeşil biber. Bir adet de kırmızı biber. Şimdi bunlar pişinceye kadar, bunlar piştikten sonra da krema ile baharatlarını ekleyeceğim. Şimdi baharatlarını ekliyorum. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı köri. Baharatları karıştırdıktan sonra sıvı krema ekleyeceğim. Şimdi de krema ekliyorum. Kremayla da biraz e, krema suyunu çektikten sonra alacağım ocaktan. Kremalı mantarlı tavuk sotem şimdi pişti. Servise geçiyorum.